Aha, Sevgi orada birini yatırmış. Gördüğünüz gibi üç bacaklıdan geçilmiyor ya. Her yer üç bacaklı. Ama özür deyince üç bacak gelmesin aklınıza sadece. Sadece üç bacaklılar yok.
Ama olmadı. Ön tarafa protez takılınca o protezi kabul etmiyor.
Oo.
Doruk'cum bu Mardin'de iki ön bacağından çifteyle vurulmuş bir hayvancağızı. Herkül bu.
Şu an ikisi de yok.
Şu anda iki ön bacağı yok ama arka bacaklarıyla çok rahat yürüyebiliyor.
Tavşan stilinde.
Aynen öyle. Protez kabul etmiyor. Çok denedik protezi.
<laughs> Siz nereden çıktınız böyle?
Çünkü kaldırıp atıyor, paniğe kapılıyor ön taraftaki protezi.
Tekerlek.
Tekerlek aynı şekilde kabul etmiyor.
He, olmadı.
Çünkü çok denedik. 4 veya 5 tane denedik, olmadı.
Ama çocuk böyle iyi huylu, küçük bir şey değil. O özgürlüğüne düşkün görüntüde.
Aynen öyle. Bıraksan şu tepeye çıkıyor canım. Senden benden hızlı. <laughs> Yalnız kilo almaması gerekiyor.
Sen ne güzelsin.
Fıstık da çok yılışık biliyor musun?
Ya bir durur musun?
<laughs>
Bana zaten böyle sulanan sulanan. Bir durur musun? Şurada bir şey konuşuyoruz. Ağzını yiyorum. Çok güzelsin sen.
Fıstık böyle.
Sen gülüyor musun? Adı neydi?
Herkül.
Herkül. Çok güzelsin.
Herkül'ün fanları var ya.
Çok güzelsin.
Vallahi.
Yalak bebe.
Ya hiçbir şey, hiçbir şeye eliniz gücünüz
Topito o.
Topito.
yetmiyormuş.
Topito.
Gelin şu çocuğu sevin ya. Gelin şu çocuğu sevin.
İnsanı mutlu.
Gelebilirler mi efendim bu arada?
Tabii tabii, her zaman her zaman bekleriz.
İnsanlara ziyarete açığız.
Ama boşa gelmesinler lütfen.
Tabii.
Çalışacaklarsa gelsinler. <laughs>
Evet, öyle bir şey mi aldık Fahir Bey'den? <laughs> Eliniz iş tutsun efendim gelince.
Evet.
<laughs> Ya ha, hiçbir şey yapamayan lan Allah'ım.
En azından hayvan gezdirelim yahu. Gidiyor. Kızmaya gidiyor.
Sen ne güzel kalktın öyle.
Koyunlar falan geldiği zaman bu yandan koyun geçer çok sık. Onlara gider, havlar, kızar. Ondan deşarj olur.
Güzelliğim. Seni kim sinirlendirdi ya?
Sinirlendim.
Sakin ol bir. Ama senin oturmaman da lazım, haklısın. Hareket etmen lazım. O götü büyütmemen lazım.
<laughs>
Çok, çok kötü olur o zaman.
Sen nasıl yalak bir bebeksin?
Hah, ben size bir kahve ikram edebilir miyim lütfen Doruk'cum?
Ya zahmet ettirmeyeyim vallahi.
Estağfurullah, zahmetli, biz kendimize de koyuyoruz zaten.
Sizi bir çekeyim mi?
<laughs> Zaten yalak bebe geliyor yanıma.
Yanaşsana, otur yanına. Çok güzel poz veriyor ya.
Alışkın muhtemelen. Abisine. Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Ayağına mı bastın? Ayağına mı bastın?
Yo, yerine alsın. Allah'ım gidiyor ya, gidişe bak. Herkül'e bakın. Kurban oldum. Ya bura çok eğlenceli ya. Benim hiç gidesim gelmiyor ki. O değil, inşallah tuvalet vardır ha. Benim çişim geldi. <laughs> Herkül. Ya sen ne güzel bir çocuksun ya. Kurban olurum ben sana. Al. Evet. Çok kötü bir ana denk gelmişiz.
<laughs> Çocuğum iş başına gelmiş lan. Ben de oralarda tepinmeye gitti sandıydım. <laughs> Efendim bizden buraya kadar.
Yani var. Sağ olsun gelirken hamur işi falan alır bize, simit.
Biz
Biz de bunlarla beraber
kahvemizi içelim. Benim farklı ekleyeceğim bir şey yok. Ben video kaydını durduruyorum. Çok güzel bir yerdeydik bugün. Şimdi mamalarımızı aşağı indiririz. Biz sağ olsunlar bir kahve ikram edecekler. Ondan sonrasında da yollanırız. Buraya kadardı diyelim.